どんくらい入れるの？
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Japonya'da sakura izliyoruz. Sakura izlemeye geldik. Okan abinin evine misafiriz. 10 numara evi var. Değil mi Okan abi?
Ne demek dostum ya? Ev senin.
Ne yapıyorsun abi Japonya'da? Az anlat millete.
Ne yapalım abi? Çalışıyoruz, oturuyoruz, kalkıyoruz, geziyoruz.
Yani hayat sana güzel yani, öyle mi?
Hayat değerli dostlarla güzel. Yanımıza gelen Ferhat arkadaş güzel bir insan, değerli bir insan.
Eyvallah abi.
Japonya'da insanları mağdur bırakmıyor. Elinden tutuyor. Böyle bir insanı bulmak herkese nasip olmaz.
Çok çok şey övdün la abi. Gaza gelirim bak. Şöyle sakura sakura gözükmüyor da.
Çektin mi abi bu konuştuğumu?
Çektim tabi abi.
Harikasın ya. Vallahi harikasın.
Arkadaşlar Japonya'da koronavirüs kimseye etki <laughs> etmiyor.
Yok. Yok abi. Koronavirüs yok.
Herkes normal hayatına devam ediyor.
Ben Nagoya'ya doğru gideceğim abi. Öğleden sonra.
İyi abi, git abi.
Ne yapayım abi ya?
Şöyle size göstereyim arkadaşlar Sakura'yı.
Ağaç abi burada.
Ha, burada da ileride daha şeyi de çekeceğim yani.
Çek abi çek.
Şöyle
En güzel ağaç bu.
Sakura. Abilerin oturduğu ev burası. Yeri 10 numara.
Bir hafta sonra masa açacağım.
Kesinlikle.
Biraz açacağım.
Şöyle <laughs> biraz açacağım diyor. Arkadaşlar burası çok iyi bir yer. Yani mekan olarak hemen yanımda şöyle <laughs> mezarlık var. Japonya'da. Yani bugün böyle işe gitmedik. İşe gittik de sabah iptal oldu iş. Bu bizim kocamanlar lastik tamir ediyorlar. Konnichiwa. Bu yol böyle. Böyle sakura gidiyor. Güzel yani. Burası çok iyiymiş ya. İleride bir kale var da. Kaleyi de size göstereyim. Birazdan o tarafa doğru yürürüz zaten. Orayı da size göstermiş olurum. İnsanlar böyle yürüyor. Şöyle dere kenarından da göstereyim. Bayağı geçerli burası ya. Tabi arabalar geçmese iyiymiş de. Önceden trafiğe kapatıyorlardı burayı. Böyle şey falan oluyordu burada. Ama şimdi bakın görüyorsunuz hiç koronavirüsü bu ülkede yok. Yani vardı aslında. Öyle tahmin ettiğimiz gibi şiddetli değil. Şurası da dua etme yerleri Japonların.
Burada dua ediyorlar. Gelip böyle. Para falan atıyorlar mı abi? Bakıyor musun?
Atıyorlar da bize yetmiyor ya. Ufak para atıyorlar ya.
Ha.
Bira parası atmıyorlar ya.
<laughs> Allah Allah.
He ya. Atsalar iyi olacak.
Bu da bizim ateş. Neyse arkadaşlar görüşürüz. Daha birazdan gezmeye çıkacağım. O zaman daha çekeriz. Şimdi çay içeceğiz. Arabaların aralarından geçiyoruz. Korona morona hikaye burada. <laughs> Baksanıza vallahi aşkına. İnsanlar akın akın geliyor.
下いけるかな。
Hı. Mas.
オンライン。
Gidiyoruz. Böyle restoran yapmışlar. Buraya Enka.
演歌。演歌よ。
Arabesk çalıyor. Japon arabeski. Enka. Korona. <laughs> Çinliler gidiyor korona. <laughs> Finale doğru gidiyoruz. Ve final. Ne?
Kolonya veriyor abi.
Nereye çektin abi?
Yürürken yol boyu çekiyordum.
Ha seninki bu.
Evet bak.
<laughs>
Son söyleyeceği lafa bak.
Ama güzel ortam var ha. Sakura.
Evet.
Altında çay, çorba.
Çok kalabalık ya.
Daha bu şey değil ya. Sen kalabalık görmemişsin. Ulan virüs vurmuş buraya, virüs.
Ama vurmuş da hiç virüs gibi bir şey yok diye ya, görmüyor musun?
Değil mi? Virüs gibi bir şey yok. Baksana Japonya aynen devam.
Elime de dökemiyorum kolonya zaten. Yani şimdi eline kolonya dökmeye
Evet.
Ha burayı yapacaksınız güzelce.
çalışıyorum.
Şuraya böyle takla atacağım bir tane.
Baksana buraya insan girmiyor.
Burada takılacağım.
Korkuyorlar ama kapıdan geri dönüyorlar. <laughs>
Burası çok çok güzel olur.
Şey çöpte dur.
Burayı yapacağım var ya. Şuraya atacağım bir tane tezgah koyacağım. Bakayım biraz atacağım abi.
Bak abi burası tam ortam müsaitmiş.
Biraz at.
Papaz şey yapmaz.
Ha?
<laughs> Sahibi izin vermez öyle bir şey.
Yok ya, evin sahibi.
Hoşuna gider adamın. Niye izin vermiyor?
Hoşuna gider adamın aynen.
Burayı güzelce bir temizleyeceğim. Çiçek gibi olur burası. Çim ekeceğim buraya çim. Kazmayla bir ekeceğim. Küçücük alan zaten. Bu sene olmaz da bir dahaki sene yapayım.
Abi benim niyetim sebze dikmek ya. Şunların arasında.
Dik abi ne var?
Buranın toprağı çok bereketliymiş zaten. Mezarlık <laughs> mezarlık yan tarafı.
Hemen büyüyor.
<laughs> Bereketlidir yani toprak.
Abi çay yüzünden çiçek dökülmedi.
Çiçek gelsin ya, bunları yiyorlar ya zaten.
Değil mi?
Vallahi mı?
Yani bunlar her şeyi yapıyorlar da sakuradan.
Ne olacak ki buna yenir ya.
Bu yaprağın dondurması oluyor, çayı oluyor, çorbası oluyor.
Allah Allah.
Tabii canım.
Abi biz tiken çiçeğini yiyoruz. Bunu niye? Kiraz çiçeği bu da işte.
Evet doğru.
Tiken çiçeğinde bal var yani Türkiye'de orada.
Abi bu da kiraz çiçeği abi. Kokusu bile tatlı. Kokusunu almıyor musunuz?
Kokladım ben bunu şey yaptım.
Her çiçeği kokluyorsun Cemil abi.
Senin saçların nerede abi? Saçlarını niye takmıyorsun?
Ya ben aklıma gelse orada yaptıramam diye şey yapmadım ya.
Biz <laughs> bali dökerdik, bir bal yapıştırdık abi.
<laughs> Yo iki kere bakıma götürdüm.
Saç gelmiş ama ya.
Saç ektirsen daha iyiymiş ya.
Ee, ama çok
Çok pahalı
Ama saç
acısı var.
ama ya.
gelmiş aynen, saçın gelmiş yani.
Vallahi abi 3 milyara falan ekti benim arkadaşım ya.
2500 evet doğru 2500 3000 lira.
2500 3.
Tane işi ekiyorlarmış ya parası.
Senin de var.
Bende var ya, bizim sülalede var böyle ya.
3000 tane. 3000 yok yok 3000 tane.
Siz akraba değilsiniz. Akraba mısınız?
Yok.
Köy?
Ben ayrı.
Ayrı.
Sen şimdi bu abileri nereden buldun da getirdin buraya?
Bunun hepsi benim kankam. Can ciğer arkadaşım.
Bu marketi vardı ya Türkiye'de.
Ha.
Marketlerle bizim evimiz yakındı birbirine.
Atölye varken da şeydik bunu abi sen samimiydik. Öbürüyle de meslektaşım. Sanat.
Senin buraya hiç gelme fikrin var mıydı yani kafanda?
Ben ya çok düştüm peşine, bir türlü şey yapamadım.
Hiç YouTube'u takip ettin mi? Japonya'da ne yapılır ne edilir?
Ya takip ediyorsun. Zaten gelenlerin çoğu yıkım içinde. Şimdi bunda da yok.
Sen beni görmedin mi hiç YouTube'da?
Yani birkaç kişiyi izledim. Mesela işte nerelerde gezilir, nasıl girilir, nasıl eder. Fazla şey yapmadım.
Tam biri benimdir onların. %100.
Yani işte nerede ne yemek yersin, ne alırsın marketlerden şu bu.
Dedin gideyim artık.
Yok, kaç sefer düştüm peşine, olmadı. Sonra bir Kenya işim olduydu şirket üzerinden.
Ha, gitti mi Kenya?
Gidemedim. O da oradakiler de şimdi geri geldi zaten.
Ha, koronadan.
Yani Türkiye'de bir
Ama çok iyi zamanda geldiniz var ya.
kavga ettiydim.
Nokta vuruşu.
2000 yılında filan adam markete arabayla girdi kavgada.
Evet, çok iyi zamanda. Cemil abinin markete mi?
<laughs> O zaman hiç yoktu piyasada.
<laughs>
Oradan mahkeme filan bitti. Davayı filan çözüldü. Parasını filan ödedik. Dosya filan kalktı. Sicil yok, arşiv var.
Ha.
Arşiv kaydını da Amerika kabul etmiyor. O da sildirmek zaman istiyordu.
Öyle iptal oldu yani.
Yani adamlara dedim ben adam bakın kendinize. Bu sefer de adliyede adam bulduk. Akraba bulduk. 15 günde silindi. İş işten geçti.
Ne güzel Sakura gidiyor lan.
Hı?
Ne güzel sakura geliyor.
Gece yatıyorum.
Baksana.
Rüyamda Türkiye'ye gitmişim. Allah diyeyim ben diyeyim Türkiye'de ne işim var diyeyim ya.
Ulan ben rüyamda Bentley almışım.
Ama nasıl psikolojim nasıl ben diyeyim bu diyeyim benim gördüğüm rüya diyorum tamam mı? Acaba rüyama böyle çat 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 çat. La benim diyeyim yüzüm diyeyim niye acıyor? Bu rüyada bir baktım ben esasdan yüzüme vuruyor. <laughs> Ben diyeyim Türkiye'ye gitmeyecektim diyor. Nasıl git Türkiye'ye geldim diyeyim ya.
Yani Kenya buradan da berbat. Şu an oraya giden Enka'nın şirketine gidiyorum. Şirket kapatmış neredeyse burayı.
Allah Allah.
Abi hiç dünya durdu ya.
Dünya dolusu.
Bütün piyasa durdu. Bu böyle devam ederse burada bizim işler de biter yani.
Yani Japonya'da koronavirüsünün şuraya bakınca insanların ne kadar yani aynen hiç umurlarında değil lan.
Yok. Siklemediğini örneği.
Maskesiz de herkes.
Yani Türkiye ne oldu ya?
Türkiye'de öyle ebesininkini veriyorlar işte.
Yaş grubunu 20 yaş altını sokağa çıkartmıyor. Bir de orada da mesela şu an dışarı giriş çıkış yasaklanmış tamamen.
Ha, bizim ilçe de öyle.
Araç da yasaklanmış.
Ama arabaya mesela <clears throat> yanına kimseye bindiremiyormuş. Cezası varmış.
Evet. Birinci dereceden akraban olması gerekiyor. Birinci dereceden akraban değilse ceza 3000 lira.
Oha.
Devlet hala halkı sikmenin peşinde anasını satayım. O Türk o.
Abi şu an şimdi
Hangisi?
Hayır, bak araba girmiş.
Ukrayna?
Türk.
Ha pardon.
O siyah araba var ya.
diyorlar ki işte fatura yazılmayacak.
Tam ot geldi. Gözüküyor da
Dün gelmiş 350 milyon lira doğalgaz faturası. Hani yazılmayacak?
Ben sana ondan önceki önerim ya doğalgaz yazılmış diye.
Araba muayene falan burada da öyleymiş ya. Benim 5. evde şişe var ya.
Tamam 3 ay ertelendi.
Burada da şey olmuş. Yaptırmasan oluyormuş yani şimdi.
3 ay ertelendi Türkiye'de.
Türkiye'de fatura sayaçları okunmayacakmış. 2 ay geçen seneki faturanın aynısını verecekmiş.
Yazılmış ya dün. Değil mi? 350 milyon lira doğalgaz faturası gelmişti.
Abi yok yok. Abi biz yani Türkiye'nin bir geliri yok ki. Halkını sikerek geçinen bir devlet yani Türkiye.
Ya şeyin mesela evet
Vergilerle geçinen bir ülke.
Vergilerle geçen mesela.
şimdi bakıyorsun yabancı ülkeler bu virüs için kaç milyon euro ayırmış. Türkiye'de 14 milyon euro ayırmış.
14 milyon euro mu?
Heh.
Japonya biliyor musun?
Orada 200-250 milyon.
Maskeli at.
Yok la, dün açıklama yaptı.
Evet.
Muhalefet itiraz etmiş. Muhalefet maaş geçen seneyle bu sene arasındaki maaşı düşenlere 300 bin lira hibe veriyorlarmış.
Allah Allah.
300 bin yen. Ha. Ama o da herkese vermezler yani. İşsizlere, güçsüzlere. O da zaten belediyenin kredisi var. O krediden alıyor. Ama şey çok komik ya. Kişi başı, aile başı iki tane maske.
Kim veriyor?
Japonya <laughs>
Yıka yıka bir daha kullan.
Zaten onlar yıkıyor ki.
öyle diyor zaten. Yıka yıka kullan diyor.
Onların maskesi farklı bak bizim kullandığımızdan değil. Onlar yıkıyorlar onlar bir daha kullanıyorlar.
Bizimki günlük.
Bu da alım gücü var ya, marketlerdeki bütün maskeleri bitirmişler ama. Daha marketlere maske gelmiyor. Yani.
Ama sorsun abi maskeyi kaç almış ya? Ben 80 liraya aldım, bu kaç almış maskeyi ya?
Ben aynı maske 80 lira aldım. Ben 180 aldım.
Dedim ki 2-3 gün önce de ben
Oha.
300 milyon lira diyorlar yani 300 lira. 250 lira, 300 lira.
vallahi evet.
Maskeye 300 lira ya. Burada 100 yen <laughs> kaç paraydı koronadan önce?
Koronadan önce 1 liraydı Türkiye'de de.
Ama şimdi burada adam mesela ben geçen gördüm. Adam onun şey market önünde bekliyor. Bir koli almış. Bir koli. Maske.
Evet.
Satacak diyor.
Yok satacağından değil abi. Normal hayatta da kullanıyorlar ya.
Tabii şimdi de kullanıyorlar ya.
Mesela kızlar makyaj yapmadığı zaman maske takıyorlar.
Maske takıyor.
İşe giderken adam grip olduğu zaman hafif öksürdü mü maske takıyor. Şimdi bunlar da kültür da maske kültürü var.
Burada normalde de takıyorlar zaten.
Ha, o yüzden adam yani şey demiyor.
Şimdi,
Lan ben bunu bir daha ne zaman kullanacağım demiyor yani.
evet doğru zaten.
Nasıl olsa kullanacak.
Şimdi Turgay istedi benden, lan dedim bu maske dedim pahalı dedim. Aklına şey canlı görüşürüz. Aklıma dedim ki maske var mı şu fiyat, maske var mı bu fiyat. Ondan sonra dedim ki hep yüksek fiyat söylüyor eczaneler. Eczaneye göre de görüntülü şey yapıyorum zaten. En son dedim ki bir yerde dedim 80 liraya.